Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bugün sizlerle canlı canlı Astor'un videosunu yapacağız. Astor'daki gelişmeleri sizlere anlatacağım. ASTOR burada önemli bir direncini kırdı. Bilanço öncesi şu anda artı 5'lerde seyrediyor. Ve 123 üstüne attı ASTOR. Yani 123-25 bandının üstünde durduğu sürece hızlı bir şekilde ilk direnç seviyesi burada tabii ki baktığımız zaman Astor'da 140 önemli olacak. 140'tan sonra zaten tarihi zirvesi olan sevgili dostlar, tarihi zirvesi olan burada 150'lere doğru bir yükseliş başlayacak. Ve Astor'daki artık bu ay sonu artık bu ayı bitirdik. Kasım sonuna kadar bir 200'e doğru bir hareket başlayacak. Burada bir Astor'da bir şöyle buradan aldığımız takdirde %40'lık bir potansiyel görünüyor arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman hatta %45'lik bir potansiyel barındırıyor ASTOR. Ben Astor'u şöyle baktığımız zaman bilançosuna bir bakalım gelmiş mi? Evet, bakıyoruz bilançosu. Son bilanço. Tabii ki Astor'da çok iyi geldi ve bu önümüzdeki bilançonun çok çok iyi geleceği aşikar arkadaşlar ve bilançoyu fiyatlıyor. Şimdi buradan sonra ne olur Astor'da? Benim öngörüm 140 sonrası hızlı bir şekilde Astor'un 200'lere doğru gideceği ve buralardan eklemek için fırsat oldu arkadaşlar. Yani 123 çok önemli destek olacak burada günlükte. 123 önemli bir destek. Hatta yukarı doğru aldığımız zaman da 130 bandı da yine önemli bir destek noktası. Yani 130 ve 123 trend bozulmaması için, trendin devamı için 130 123 çok önemli olacak. Şöyle 123'e çizim koyalım. 130 da önemli bir destek. Yani 130 üstünde kaldığı sürece Astor'un hızlı bir şekilde ben 200'lere doğru gideceğini düşünüyorum. Tabii ki şu andaki hareketler Cuma günü biliyorsunuz tavan kapattı ve bugün şu anda canlı şekilde arkadaşlar artı 5'te gidiyor. Artı 5'e yakın. Şu anda hatta artı 5'e doğru gidiyor şirket. Ben Astor'un önümüzdeki dönemlerde çok güzel yere geleceğini ve %50'lik bir potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Bu videoyu çekmek istedim gün içerisinde. Tabii ki inşallah faydalı olur. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilleri açmayı unutmuyoruz sevgili dostlar. Tekrar görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar.